Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi gözlerimizi yeryüzünden gökyüzüne doğru çeviriyoruz ve farklı konulara başlıyoruz. Ne var hocam videomuzda?
Videomuzda atmosferin özellikleri, hava durumu, iklim ve hava olayları nelerdir? Bunların ayrıntı özelliklerini şimdi öğreneceğiz.
Sizler de direkt olarak bu kısımlara gitmek isterseniz açıklama kısmından time kodlar.
İlk olarak atmosfer ne demektir? Atmosfer nasıl oluşmuştur? Atmosferin oluşumuyla ilgili birçok teori var ama uzayda böyle başıboş dolaşan buz kalıpları varmış.
Hı hı.
Bunlar e, hareket ederken e, diğer gezegenlere çarpıyor. Bunların sıcaklığına göre, çekim gücüne göre eriyip orada kalabiliyorlar. Ki dünyanın ortalama sıcaklığı da on beş derece civarında olduğu için bunlardan çarpanlar su buharı olarak etrafında kalabiliyor. Ama en dıştaki gezegene çarpan e, orada buz olarak kalabiliyor.
Hı hı.
En içtekine çarpan tekrar buharlaşıp atmosfere gidebiliyor. O nedenle bizdeki etrafı çevreleyerek kalmış ve atmosfer bu şekilde oluşmuş. Biz buna bu yüzden gaz küre diyoruz. Dünyayı çevreleyen gaz küreye. Bunun yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, yüzde yirmi biri de asal gazlar olmak üzere e, oranımızı tamamlıyoruz. Şimdi daha ayrıntılı olarak bunların dışında miktarı yere ve zamana göre değişen bazı maddeler vardır. Su buharı. Mesela deniz kıyılarında daha fazladır. İç kesimlerde daha azdır.
Evet.
Tozlar çöllerde fazladır.
Her yerde var.
Nemli bölgelerde daha azdır. Bunlar sanayinin geliştiği yerlerde yine karbondioksit, kükürt gazları, istuman.
Hı hı.
Hatta bunun gibi e, insan derisi atmosferde incelemelere göre çok fazla varmış insan derisi.
Allah Allah.
Bunlar da başka alanlara rüzgarlarla taşınıyor. E sonra yağmurla bunlar aşağı doğru düşüyor.
Hı.
Ve tabi bunların hepsini birleştirdiği zaman genel anlamda bir gübre görevi görüyorlar. Hani yağan yağmurun bereketi de oradan kaynaklanıyor.
Evet evet evet. Anam insan derisi yağıyor kafamıza. Garip geldi şimdi.
Evet, o kadar çok ki hem de böyle Arabistan'dan, Kuzey Afrika'dan her yerden insan derisi geliyor yağmurla ki yaz döneminin sonundaki ilk düşen yağmurlarda çok daha fazla var. Çünkü e, yaz döneminde evet bugünkü yağan yağmur mesela çok tozludur.
Hocam daha bugün yağmur yağdı ama hala sarı.
Çok derili ya da daha farklı hayvan kalıntıları, insan, her şey var yani içerisinde.
Hı. Evet.
Şimdi atmosferin faydaları. Bu e, üniversite sınavında birkaç defa çıktı. Çok sık çıkmayan ama e, bilmemiz gereken konulardan birisi. İçerisindeki oksijen sayesinde oksijen.
Oksijen bu O iki. Ha.
Evet, oksijen sayesinde yaşamı sağlar.
Hadi bak.
Ben de bazen hızlı konuşurken e, oksijen diyemiyorum. Oksijen, mesaj by mesaj, e, ışığı bir anlamda da e, geçiştiriyoruz.
<laughs> Kamufle ediyorum diyorsunuz yani. <laughs>
Sesi, e, ışığı ve ısıyı dağıtır. Bu dağıtma özelliği olmasa biz sesimizi burada duyamayız.
Hmm. Üretemeyiz, doğru.
Şimdi bizi koruyan bir katman var. Bizim atmosferin dış kısmı içinde bizim hemen üst kısmımızda duran bir katman var ki o da zararlı, hatta böyle delinmiş, yırtılmış falan ifadeleri kullanılıyor. Bu da ozonosfer. Ozon tabakasının O üç gazlarının çok bulunduğu katmandır.
Hı hı.
Güneşten gelen zararlı ışınları, U V ışınlarını filtre ediyor. Yeryüzünün aşırı ısınmasını ve soğumasını.
Soğuması.
Yani atmosfer mesela ayda gündüz sıcakları yüz yetmiş dereceye çıkabiliyor. Gece eksi yüz otuza düşebiliyor.
üç yüz derece fark.
Atmosfer olmadığı için.
Atmosfer bizde olduğu için bu fark çok daha az oluyor.
Hı hı.
Sonra hava akımlarıyla, yani rüzgarlarla. Güneş alan, mesela burada çok güneş gören bir yer var. Rüzgar buradan alıyor. Az güneş gören bir yere doğru iteklediği için buradaki hava buraya gidiyor. Isıyı taşıyor yani. Güneş ışınlarını kırarak, bu tam bu madde sınavda çıktı, ve yansıtarak. Mesela güneş görmeyen bir yer var. Güneş burada.
Hı hı.
Burada bina var. Burası zifiri karanlık olmuyor. Ama ayda böyle bir gölge zifiri karanlık oluyor. Neden? Çünkü buradaki ışık atmosferin yansıtma özelliği sayesinde güneş görmeyen yerde. Mesela oda kapalı, güneş görmüyor ama içerisi aydınlık. Neden?
Hmm.
Neden? Penceredeki o atmosferden gelen yansımalar içerinin aydınlık olmasını sağlıyor. Dünyaya yaklaşan meteorların, yani göktaşlarında hani yıldız kayması diye zannettiğimiz o geçenlerde de Türkiye'ye de düşmüştü birkaç yerde.
Manisa'ya düşmüş bir tane.
Onların yanmasını sağlayan bir özelliğimiz var. Burada ne anlayacağız? Nokta nokta olaylarının, yani
Doğa olaylarının.
daha çok biz buna iklim olaylarını, yani yağmur, kar vesaire hepsi atmosfer sayesinde.
İklim. Şu an hep atmosferin e, vesile olduğu şeylerden bahsediyoruz.
Evet, şimdi de gelelim atmosferin katmanlarına. Atmosferin e, burada katmanlar var. Şimdi bunları ayrıntılı olarak e, tabii işleyeceğiz. En altta troposfer, e, stratosfer, ozonosfer, mezosfer, termosfer, egzosfer. Bulundukları yerlerin sıcaklık ya da fiziksel özelliğine göre isim alıyor bunlar. Şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde bir öğrenelim.
Bu da güzel bir şekilmiş aslında çıktı. Ha, var burada da.
Evet, devamını da e, koyduk ki buradan e, troposfer en alt katman en önemli katmandır.
Hı hı.
E, iki bin yirmi sınavında da çıktı.
Hı hı.
Bir önceki yılda da M S Ü'de çıktı. Çok sık sorulan bir konu bu. Troposfer en altta bizim şu an içinde bulunduğumuz katman aslında.
Hı hı.
E, nedir özellikleri? Şimdi e, en önemli özelliği burada zaten yağmur yağması olduğu için su buharının büyük bir kısmı, yani yüzde doksan dokuza yakın kısmı burada. Bu nedenle de ne olayları? İklim olaylarının tamamının gerçekleştiği en alt katmandır.
Hı hı.
Çok önemli kısım. Zaten şu kısım soruldu sınavda. İçinde hem yatay hem dikey, yani rüzgarla basınç hareketleri ikisi birlikte görülebiliyor.
Hı hı.
Biz direkt gelen ışınlarla değil, yerden, çok güzel, yerden yansıyan, bakın burası önemli.
Yansıyarak
Niye? Çünkü sıcaklık bu yüzden yükseldikçe her yüz metrede sıfır virgül beş ya da her iki yüz metrede bir derece düşüyor.
düşüyor.
İkinci katman stratosfer. Bakın stratosferde meteoroloji balonları var.
Hı hı.
Meteoroloji balonları e, meteoroloji istasyonlarında belirli bölgelerde e, işte yedi, on dört, yirmi bir gibi belli saatlerde bırakılıp gökyüzündeki nem, sıcaklık vesaire ölçüp aşağıya bilgi veriyor. Sonra bunların e, içindeki hidrojen gazı patlayıp bittikten sonra düşüyor. Bazen insanların falan e, evine, e, hatta haber vardı Konya'da bir tanesinin kafasına düşmek üzereyken e, görmüş diye.
Hı hı. Allah Allah.
Yani bunlar e, bu katmanda, stratosfer katmanında var. Yatay hareketleri var. Bir de az önce gördüğümüz bizi koruyan katman vardı. Güneş ışınlarını e, emen ozon tabakası bu katmandadır.
Ozon.
Sıcaklık sabit. Eksi elli beş derece burada. Üçüncü katmanımız e, mezosfer. Ozonosfer aslında bir ayrı bir katman değil. Stratosferin içerisinde. E, ozon gazının yoğun olduğu bir yer olduğu için bu isim veriyor.
Hı hı.
Mezosfer deyince aklımıza göktaşlar gelecek. Göktaşları uzayda başıboş dolaşırken hızlıca dünyaya doğru geliyor. Bunların belli büyüklükte olanları bu mezosfer katmanına kadar gelince birden yanıyor.
Yok oluyor. Yanıyor.
Bir ışık parçası aşağı doğru hızla iniyor. O sırada biz de dilek tutuyoruz.
<laughs>
Meteorların yandığı katmandır. Termos, termos hani bu ısıyı e, tutan e, anlamında.
Hı hı.
seksen beş ve altı yüz doksan kilometre arasındadır. Kısa dalgalı ışınları absorbe etmesi nedeniyle, yani buradaki ışığı soğurduğu için, emdiği için sıcaklık fazladır ve en önemli özelliklerinden birisi de radyo sinyallerini geri yansıttığı için haberleşmede kullanılıyor.
Hmm.
Telsiz, telsiz haberleşmesinde falan burası.
Termosfer.
İçinde iyonosfer diye bir katman var. Asıl katman o.
Hı hı.
Ee, ve en üstteki katmanımıza geldik. Ee, egzosfer. Egzo. Egzo.
Kuzey ışıkları da termosferde oluşuyormuş.
Evet, kuzey ışıkları e, kutup noktalarına yakın e, bölgede e, görüyoruz.
Hı hı. Güzel.
E, kuzey ışıklarının e, tabii büyük bir kısmı burada. Diğer katmanlara da e, karışıyor.
Hı hı.
Mesela egzosferde ben buraya uydu çizdim ama uydular mesela e, yüz seksen ince otuz beş bin kilometre arasında. Yani bunlar böyle çiziyorum ben ama böyle keskin sınırlar değil bunlar. Yani fiziki bölgeler keskin sınırlı değildi ya.
Hı hı.
İşte o yüzden böyle tam bir şeyi yok. Ama genel anlamda çoğunluğu egzosfer katmanında bulunuyor. Egzo, hani arabanın egzoz, dış anlamında.
Hı hı. Hı
Dış katman on bin kilometreye kadar olanı egzosfer olarak kabul etmişler. Yer çekimi olmadığı, bazıları çok az olduğu diye de yazabiliyor. Bu flu bir ifade. Yapay uyduların birçoğu dünyada e, uyduların da şöyle bir şeyini çıkarttım. En fazla uyduya sahip e, ülke e, A B D. Bizim de dört tane uydumuz e, uzayda.
hı.
Hindistan'ın otuz bir tane uydusu varmış. Atmosferin kalınlığı. Bakın şuradaki şekilde olduğu gibi atmosferin kalınlığı her yerde aynı değil. Neden?
Hı hı.
Kalınlık ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır.
Azalıyor.
Şeklimize zaten dünyanın şekline de biraz benziyor bu anlamda.
Hocam azalırı aşağı ok, artarı yukarı ok yapsanıza kafam karışmasın benim.
Tabii o zaman şöyle azalır yazalım.
Hı hı.
E, nedenleri. Birincisi dünyanın dönüş hızı. Dünya en hızlı nerede dönüyordu?
Göbekte.
Göbekte, yani ekvatorda. İşte bu çizgisel hızın ekvatordan kutuplara doğru azalması ve merkez kaç, yani savrulma kuvvetinin dolayı bu kalınlık birinci sırada ekvatorda fazladır.
Hı hı.
İkincisi Yer çekimi. Yer çekimi yine dünyanın geoşeklinden dolayı kutuplara doğru artıyordu. O yüzden yer çekimi <coughs> ekvatordan kutuplara doğru arttığı için de gazlar aşağı doğru çekiyor.
Hı hı. Gazları da çekiyor. Vay be.
O yüzden kalınlığı azaltıyor. Üçüncüsü sıcaklık. Isınan hava yükselir, soğuyan hava alçalır. O zaman ısınan hava ekvatorda yükseldiği için kalınlığı üst katlara taşıyor.
Hı hı.
Kutuplarda soğuyup alçaldığı için kalınlığı alt katlara taşıyor. Atmosfer içerisindeki en önemli gaz aslında iklim olayları ve atmosferini öğrenmemizdeki en önemli gaz. Yoksa insanlar için oksijen var tabii ki.
Hı hı.
Su buharıdır. Şimdi su buharı nerelerde fazla nerelerde az olduğunu buradaki boşluklarımıza göre bir yorumlayalım. Su buharı yazın kışa göre. Niye?
Hı hı.
Yazın kışa göre. Hocam olur mu? Bunu bazen öğrenci diyor ki kışın daha fazla oluyor çünkü yağmur yağıyor. Yağmurun yağması su buharının fazla olduğu anlamına gelir ama e, yazın daha fazla olduğunu şöyle ispatlayabiliriz. Yazın hava sıcak olduğu için içindeki e, su buharının oranı bizim için önemli.
Fazla.
Evet, orana bakıyoruz ama yoğuşamıyor. Niye? Hava sıcak. Soğuyacak ki içindeki su dışarıya çıksın. İşte kışın daha az nem olmasına rağmen hava soğuk olduğu için içindeki suyu dışarı çıkarabiliyor.
Hı hı.
Yani burada sıcaklıktan dolayı bu. Yoksa yazın kışa göre daha fazla su buharı vardır. Bunu kesin aklımıza tutalım.
Hı hı.
Deniz kıyılarında karaların iç kesimlerine göre.
Hı hı.
Yani İstanbul'daki su buharı oranı Ankara'dakine göre daha fazladır.
Daha fazla.
Bir de alçak alanlarda yükseklere göre daha fazla.
Yüksek.
Çünkü altta hem sıcaklık fazla hem yer çekiminden dolayı su buharı orada daha fazla. Ve büyük bir bölümü az önce öğrendiğimiz troposfer katmanındaydı. İklim olaylarının oluşumunda ve sıcaklığın uzaya kaçmamasında önemlidir.
Hı hı.
Faydaları en önemlisi. Bu da sınavda çıktı.
Yağış.
Su buharı çok önemli. Yağışın oluşmasını sağlar. Ee, tabii su buharı olmadan yağmur yağmayacak.
Hı hı.
Şimdi kutuplarda su buharı çok fazla yok. Ee, çünkü buharlaşma yok. E şimdi çölleri düşünelim. Büyük Sahra çölündeki su buharı kutuplardan daha fazladır.
Hı hı.
Ama orada da yağmur yağmıyor. Niye? Hava çok sıcak olduğu için, havanın hacmi büyük olduğu için bir türlü yoğunlaşamıyor. Yeryüzünün ısınmasını ve soğumasını geciktirir. Şimdi Antalya'daki gündüz ve gece sıcaklığı arasındaki fark, yani yaz için söyleyelim, beş dereceyken Ankara'da bu yirmi dereceye kadar çıkar. Neden? Çünkü Antalya'da su buharı daha fazladır.
Su buharı. Çöllerde özellikle maksimum seviyede oluyor.
O çöller zaten elliye eksi elli olacak kadar oluyor.
Hı hı.
Hatta e, ayda da mesela su buharı hiç yok.
Hı hı.
yüz yetmişe yüz otuz, eksi yüz otuz.
Yok, Ay'a hiç gitmedim.
Evet.
Gerçi çöle de gitmedim.
<laughs> E, Konya Karapınar biraz çöle yakın aslında.
<laughs> Doğru. Konya.
Derimizin ve boğazımızın kurumasını engeller.
Evet.
Yani deniz kıyısında yaşayan insanların şöyle çizdikleri zaman çok fazla iz çıkmazken iç kesimlerde şöyle çizdikleri zaman daha fazla iz çıkar. Artı çok yutkunurlar iç kesimde yaşayan insanlar.
Evet.
Su buharının çok olduğu yerlere denizel, az olduğu yerlere de karasal diyoruz.
Hı hı.
Denizel, karasal.
Bitki örtüsünün yoğun olduğu alanlar bitkilerin terlemesiyle, aynı bizim terlememiz gibi atmosfere daha fazla su buharı barındırdığı için denizel diyoruz bitki örtüsü. İç kesimlerde bile olsa bitki örtüsü yoğunsa oraya denizel diyebiliriz. Seyrek olduğu yerlerde ise daha az su buharı barındığı için oraya da karasal diyebiliyoruz. Bakterilerin yaşamasını sağlar. Su buharı olması bakteriler olmuyor. Win one, win one. Very important note one.
Öyle mi?
Şimdi bunlar çok önemli not.
Ha.
Sınavda anahtar e, şeyler bunlar.
Hı hı. Dikkatlice dinliyoruz.
Dikkat. Havanın bulutsuz olduğu kış gecelerinde annem kestaneyi çizip sobanın üzerine <laughs> koyardı. Işıma ile ısı kaybı. Şimdi güneş ışığı e, yere çarpıp geriye gidiyor. Şimdi bulut varsa geriye gidemiyor.
Evet.
Burada kalıyor. O zaman buradaki hava daha sıcak oluyor. Ama güneş e, var, bulut yok. Geceleyin ne oluyor? Bulut yok. Kaçıveriyor. Yani bulutsuz kış geceleri hava daha soğuk oluyor.
Soğuk olur.
O soğuğa da ÖSYM'nin sevdiği bir kelime var.
Ayaz mı?
Ayaz hava. Ayaz mı? Ayaz deniyor.
Aa, ayazın sebebi o yani. Özellikle gerçekten de bulutsuz zamanlarda daha iliklerimize kadar hissediyoruz onu.
Tabii ki. Ayaz olması nedeni. Ve o dönemlerde de bitkiler ya da tarım ürünleri ne olur?
Don yapar.
Evet, don olayı. Yine ÖSYM'nin sevdiği bir konu. Bulutlu olduğunda ise hava sıcak olur. Çünkü ısı kaybı az olur.
Kaybı az olur.
Tutuyor. Yani bulut dünyanın yorganıdır.
Evet.
Ben akşam yatarken yorgan üstümden düşerse ne olur? Garip garip rüyalar görürüm. <laughs> Üşürüz. Şimdi yine very important note two.
bin iki.
Yani çok önemli bir not daha var. Yine çok karıştırılan bir nokta. Dünyanın en sıcak yerleri nerelerdir? Hep deriz ki ekvator çevresi falan. Ama burada diyor ki sürekli büyük açıyla almasına rağmen nem miktarının fazla olması nedeniyle ekvator değildir. Hocam değilse bunu ne yazıyorsun? Burada vurguya dikkat edin. Ekvator değil en sıcak yer. Dünyanın en sıcak yeri nemin az olduğu ve alçalıcı hava hareketinin görüldüğü dönenceler çevresidir. Buraya çok dikkat edin.
Öyle mi?
Mesela Sahra çölü dünyanın en sıcak yeridir. Dönencelerin altında. Niye Kongo Havzası, Amazon Havzası o kadar sıcak değil? Çünkü nem var. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi iklimde hava durumu çok karıştırılan bir nokta. Buna dikkat ediyoruz. İklim geniş alanlardaki atmosfer olaylarının, çok geniş alanlardaki atmosferlerin uzun yıllar, yani bir yıllık iki yıllık değil, otuz elli yıl boyunca gözlem yapman lazım.
Hı hı.
Çünkü her yıl aynı hava olayları görülmeyebilir.
Hı hı.
O yüzden ortalama almamız gerekiyor.
Evet.
Örnek, Mersin'de yazlar sıcak ve kurak geçer. Adamın dili çıkmış.
Mersin'in hali bu.
Evet ama
Hocam bizde de Mersinli var.
evet.
Kel bir tane.
<laughs>
<laughs> Ona gel sorsan gel şimdi Mersinli, Sivaslı, İstanbullu her bir yerli oldu şu anda.
O aslında Sivaslı herhalde.
Evet.
Hava durumu, meteoroloji, e, burada dar alanlarda bir yörede e, kısa bir zamanda, kısa bir zamanda yani birkaç günlük bir e, olay.
Hı hı.
Bu bir ay diyoruz da bir ay biraz abartı oluyor.
Abartı oluyor, evet.
İstanbul'da yarın öğleden sonra yağmur yağacak. Yani birkaç günlük olay.
Hava durumu.
Peki hava kütlesine? Hava kütlesi mesela şurada bir hava kütlesi var. Burada. Bunun sıcaklık ve nem özellikleri aynıysa bu bir hava kütlesidir.
Hmm.
Bununki yine ondan farklısı bir hava kütlesidir. Yani bunların sıcaklık ve nem bakımından aynı özelliği gösteren bölümlerine.
Bulutsal bir alan mı yoksa bulut olmak zorunda değil mi?
Ya bulut, bulut zaten aslında su buharının gözle görülür hale gelmesi.
Evet.
Aslında buralarda su buharı daha fazla vardır ama biz göremiyoruz. Niye?
Bulut yok.
Yoğunlaşma olmadığı için.
Evet. Hava kütlesi o zaman belli bir sıcak hava dalgasının ya da soğuk hava dalgası haberlerde söyledikleri gibi.
Soğuk olmadığı için. Çok güzel. Su buharı da aynı şekilde belli bir özelliğe sahip olması lazım.
Tamam.
Cephe. Şimdi savaş var. Düşman çarpışıyor. Çarpışırken arada bir sınır var. Ne sınır?
Cephe.
Atladığımız sınır cephe. Ondan sonra çarpışıyor. Bir gök gürültüsü. Ondan sonra yağmur boşalıyor.
Hı hı.
Ve yağmur. Burada e, anahtar şu. Sıcak hava ve soğuk hava karşılaşıyor. Ama sıcak hava hafif. Soğuk hava ağır. Altta kalıyor. Bu üste çıkıyor ve yukarı doğru. Cephe yağışlarında hava alttan soğur. Alt taraf soğuk, üst taraf daha sıcaktır. Yani terslenme var yani burada da.
Hı hı.
O nedenle sıcak hava ile soğuk hava nerede karşılaşır? Ekvatordan gelen sıcak hava, kutuplardan gelen soğuk havayla orta kuşakta karşılaşır.
Tam Türkiye'de ha?
İşte, işte.
Türkiye'de karşılaşıyor.
Cephe yağışları bu yüzden orta kuşak ülkelerinde, yani Türkiye gibi ülkelerde, Akdeniz'de çokça görülür. Bu yağışlarda böyle çok fırtına, rüzgar, şemsiyenin ters dönme olayları gerçekleşebilir.
Hı hı. Yani sıcak havayı yukarıya ittiriyor. O sıcak hava yukarı doğru çıkarken hızla soğuyor ve yağışlar başlıyor. Değil mi? Peki, teşekkür ediyoruz.
Harikasınız.
Sevgili arkadaşlar, iklimi de halletmiş olduk ama daha bir sürü videomuz var. Hemen bir beğen tuşuna basıyorsunuz. Kanala abone oluyorsanız, abone değilseniz yeni videolar geliyor.